Birileri geldi ama.
Gel baba gel, bas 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 bas.
Birileri kapı.
Ananı avradı, korktum.
Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba.
Merhabalar. Siz görüşme için mi geldiniz?
<laughs> Ticaret.
Altın ticareti için gel.
Kralım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kralım hoş geldiniz. Siz şu an Lordumuz Beatrice hobi tarlasına isterseniz gelin bir görüşün.
Hoş bulduk.
Ne tarlası?
Gel.
Hobi.
Hobi tarlası ya.
Yani
Kafasını falan dağıtıyor orada gidip böyle.
eğlencesine böyle bitki falan yetiştiriyor.
Ha. Ha, ne tatlı.
Kafa dağıtıyor. Bu devlet işte yarıyor onu biraz da yaşlandı malum.
Aynı bana.
Buyurun gelin.
Kıyamam la.
Buyurun buyurun.
Çok şirin bir adama benziyor.
Oh, pardon kralım.
Sıkıntı yok canım sen. Gel.
Oğlum bura ne büyük lan böyle. Vay am.
Oy,
Bırak büyüktür ya. Severiz böyle büyük kaleleri biz. Tabii tabii iki kapalıdır.
Vay be.
Ben bir geçeyim mi? Büyük olunca iki kapalı yapalım dedik, işimize gelir. Ben bir lorduma haber uçurayım hemen.
Oğlum burası çıkışmış lan.
Biz yavaş yavaş geliyorsan önden git.
Tamamdır.
Çıkışmış lan bura, ben iki kapılı sanıyordum.
İki kapı zaten.
İç kale öyle sayılıyor mu lan?
Ya sen cahil bir adamsın ya.
Bizim kalemiz öyle değil.
Sen el yaptım güven.
Sıçarım ben böyle işe.
Ben seni
Kralım, kralım, kralım acil uzaklaşın buradan. Çabuk uzaklaşın buradan.
Ne oluyor ya?
uzaklaşalım gel. Gel. Gel diyorsam gel.
Bırak kralı sikecekler gökten.
Gel diyorsam gel.
<laughs> İzleyek izleyek.
Oğlum orman çocuklarına karışmıyoruz gel. Şu dağdan izleyeceğiz gel. Gel.
Vallahi sikecekler.
Görünme.
Sen gel geri gel.
Lordum nasıl kaçtınız
Baronum,
Ben de dur.
siz ya?
baronum
Pardon.
Durdum orada dur.
bizim çerez nerede?
Yediler onu galiba.
Baron gel, Baron geç gel. Baron gel. Kapıyı açalım gel.
Bak onu yediler. Ben gidiyorum beyler.
Gitme.
Bir saniye.
Vallahi sikerler, gitme.
Kralım.
Gitmeyelim.
Şunu alsana Ferdi.
Siz burada kalın. Güvenliğiniz için kralım.
Ferdi şunu al, şunu al.
Bence de, bence de.
Gel şunu.
Gel surlara çıkıp izleyek.
Al şunu Ferdi.
Alayım mı?
Al şunu.
Ne yapacağım bunu?
Rio gel gel. Rio gel.
Ha, oha.
Burada ne yazıyor?
Geç el. Orada bir şeyler yazıyor galiba. Lan çık.
Ya burada okuma yazmanız var ise burada Vlandianın tarihi yazıyor kralım.
Kitap okuyun.
Vay vay vay.
Bakın burada, bak burada Trajan darbesi yazıyor mesela.
Vakit geçirin.
Arka sayfada da ileriki sayfalarda.
Oğlum darbeleri anlatmasan adam koskoca kral.
<laughs>
<laughs> Burada ne yazıyor?
Ne?
Burada ne yazıyor?
<laughs>
Yersin derdi.
Beyefendi, beyefendi burada
Hah.
Kralım baya
ne yazıyor?
Ne?
Kralım baya şeysiniz ya.
Hah, buyurun. Buyurun bayım.
Ne?
Burada ne yazıyor?
Burada mı? Bir bakayım. Orada ne yazıyor ya?
Bak orada ne yazıyor biliyor musun?
Benim o kadar yetmiyor ki o kadar.
Bak tam sen dur be.
Ne yazıyor lan?
Bak şurada yazıyor ki bak tam şurada Hadrianus bir şey yazıyor da benim okuma yetim yok ya. Hadrianus darbe marbe bir şey diyor.
Hadrianus, Hadrianus.
Darbe yazıyor bir şey yazıyor da anlamıyorum.
Bunda ne yazıyor?
Bak.
Bilmiyorum.
Şunda.
Burada darbe yazıyormuş. Trenen darbesi.
Orada yok, orada darbe değil kral. Yanlış okudu.
Bak burada ne yazıyormuş? Officer Sodex falan yazıyor da kalanı yok ya.
Ya burada ne yazıyor?
Orada da Best of Officer
Nerede?
Adını unuttum Best of Officer'ın işte o.
Burada ne yazıyor?
Ferdinand olabilir mi? Ferdinand.
Yo Ferdinand. Ha yaşa kralım. Ha yaşa, ben de Ferdinand'ım.
<laughs>
<laughs> Dur tamam dur.
Burada ne yazıyor?
Devam. Dur devam.
Burada ne yazıyor?
Evet, burada ne yazıyor?
Kralım bir yana.
Bir bakayım, bir bakayım.
King Dertert yazıyor. King Dertert. King Dertert. Hepimiz zalim olalım.
Kuzey, kuzey, kuzeydir o kuzey. Bu ne?
Kuzey ne ya?
Burada ne yazıyor ya?
Bir bakayım.
Orası araştırma. Bu ne?
Ha burada şey ya neydi?
Burada ne?
Bu ne ya? Burada tövbe estağfurullah. Ha burada
Geri zekalı, okuma yazman yok senin.
he. Ben bir kaskı çıkartayım belki görürüm.
Bence de çıkar sen onu bir.
Diyor ki 4 tane top var. Bir tane topa bağlılar. Yani onu görüyorum.
O toplarda sana girsin.
Aç oğlum.
Aa, gerizekalı.
<laughs> Kalenin içinde. Burada ne yazıyor? Burada.
Burada, burada, burada. Bak şurada.
Gelin gelin gelin.
Yazmıyor artık yeter. Siz ne için
Yazacak.
Bence <laughs>
gelmişsiniz bu arada kralım ne için gelmişsiniz?
<laughs> Yazacak.
konu bulamadık yeter.
Altın almaya, altın, altın, altın var mı?
He Alti.
Ha siz boçu bekliyorsunuz kralım ya.
O kim lan?
O bizde de yok da bu kim lan? Köylü çık lan.
He Richard.
Çık köylü çık, kral burada.
Ya
Çık köylü çabuk çık
Bu
terbiyesiz.
köylü.
çık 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 siktir git lan, çık siktir git.
Kralım geçin siz geçin. Siz geçin kralım.
Siz geçin
Köylüye mi vurdun? Köylüye vuruyor. Köylüye.
Köylü o köy.
Yok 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 yok. Köylü milletin efendisidir. Ben dedim.
Burada
Köylü milletin efendisidir Ferdinand. Bu kadar.
bu Vlandiya kralı benim için bitmiştir. El köylü dövüyorlar.
Yok.
Çok terbiyesiz.
Yok kralım. Hayır kralım.
Yo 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 dövmüyoruz dövmüyoruz.
Kralım dur dur.
Dövmüyoruz dövmüyoruz.
Siktir. Richard siktir git şuradan.
Köylü kim?
Çabuk siktir git çabuk
Köylü.
Seni sikeceğim bekle.
siktir. Seni sikeceğim, götünü sikeceğim seni.
Köylüye soracağım. Kapıyı açar mısın?
Biz ofiseriz ya şimdi onlara öyle.
Yok olmaz kralım. Vallahi açamam. Açamam vallahi Kur'an'ımı açamam. Pardon
Kralım kralım bir oturun.
<laughs>
İncil'imi açamam.
Kralım şöyle şöyle bir alalım sizi, şöyle şöyle bir oturtalım.
Kralım bu köylü milletin efendisidir Ferdinand.
Oğlum götüne sok.
Bak.
Sen mi kralı şey yap, benim götüne mızrak sok gene.
Kralım siz geçin şöyle otur. Ama otur hiçbir şey okumuyor tamam mı kralım? Boş ver okumayak da.
Okumayalım,
Ne yapalım, aktivite lazım.
Oğlum nerede?
Otur. Oturak böyle. Tatlı tatlı ben de oturayım bak şöyle karşıya.
He.
Bak ama dışarıda hiç hoş şeyler yaşanmıyor he. Ben sana söyleyeyim.
Yahu. Boş verin siz kralsınız ama. Ah bak gelmiş hiçbir şey olmamış değil mi? Hiçbir şey yapmadın. Bu kim lan? Bu...
Tarihi var ondan bahsediyorum yani ya şey.
Oy oku hele oku, merak ettim.
Oğlum sen ne diyorsun lan? Hayır terörist. Ey kafir. Sen krala darbe mi yapacaksın?
Ay ay ay.
<laughs>
Anlat anlat.
Ne yazıyor? 2000 dur ya ben bilmiyorum kokuma yazma.
Bir kişi birine geri zekalı. Sabır amanım. Ya aman
Dur Lady o Lady o Lady Lady.
Lady çıkar mısın? Çabuk çıkın, çabuk çıkın.
Hayır Lady'm gelsin,
Lady siktir git, siktir
Ayrım ayrım
Lady'm gelsin.
git, siktir git, siktir git,
ayrım.
Lady'miz gelsin.
siktir git, siktir git, siktir git. Ha porsuk lordum geldi.
Lan gerizekalı. Lady.
Lordum, lordum, lordum.
Lordum geldi.
Amına koyayım.
Lordum.
Nizami duruş, nizami
Lord'un üstünde yok. Şşş, sen gel, sen gel.
Kaleyi ben gördüm ya.
Gel canım.
Ama şimdi beyefendi.
Geleyim mi?
Beyefendi diplomat olarak şu an diplomatım.
Sen gel ya. Şşş, benle gel, benle. Benle gel le.
Dur, sen dur.
Sen benle gel, benle.
Mrpuppet o içerideki sen de canım benim, gel. Gel canım.
Geliyorum. Geliyorum bakalım bakalım.
Bakın ben bir şey yapmadım. Geri zekalıysa ben ne yapayım? O adam geri zekalı.
Sen benle gel, benle.
Ben vallahi bir şey yapmadım. O adam geri zekalı.
Şşş, geç karşıma.
Amına kodumu salağı senin ya. <laughs> Hayır.